Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben İbrahim Hocanız Nöbetçi Türkçe. Arkadaşlar beklenen paragraf kampı çekmeye koyulduk arkadaşlar. Kolları sıvadık. Bu 0. gün arkadaşlar. Peki bu kampta ne yapacağım? Arkadaşlar soru tipleri üzerinden size paragraf rehberliği yapmaya çalışacağım. Hangi soru tipi nasıl çözülür? Hangi soru tipine nasıl yaklaşmalıyım? ÖSYM neleri sever? Biz yazarken nelere dikkat ediyoruz? Bunları söylemeye, göstermeye çalışacağım arkadaşlar bu kampta. Ve paragraf rehberliği yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar paragraf sorularına şöyle bir ön yargıyla başlamayın. Hani paragraflar zor. Arkadaşlar ne zor ne de kolay. Ne kadar emek verirseniz o kadar kolay. Ne kadar emek vermezseniz o kadar zor. Yani denklem bu. Dünyadaki denklem bu. Neye ne kadar emek veriyorsanız o kadar perdeler açılıyor, kapılar açılıyor, kolaylaşıyor. Neyden ne kadar emeğinizi esirgiyorsanız o kadar kapanıyor. Yani sadece okuduğunu anlama gibi düşünmeyin paragrafı. Belli incelikleri var, belli ifade kalıpları var. Evet, bunları da görmek, yakalamak gerekecek paragrafta. Benim tavsiyem şu: çözemediğiniz soru tipinin üstüne gidin arkadaşlar. Biz zaten sürenin paragraf soru bankasını soru tipi üzerine inşa ettik arkadaşlar. Çözemediğiniz soru tiplerine ısrarla arkadaşlar, hani yenilen pehlivan güreşe doymazmış hesabı arkadaşlar, ısrarla oraya evet ya bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım şeklinde hani orada bir şey görmeye başlayacaksınız artık ana düşüncede, konuda artık neyse, hangi soru tipi ise, hangi bağlantıyı kuramıyorsanız onu kurmaya başladığınızda artık kolaylaşacak. Paragraf soruları arkadaşlar ne kadar ekmek o kadar köftedir. Her zaman dediğim şey bu. Yani ne kadar çözdünüz o kadar gelişirsiniz arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz sazları çalmaya başladığımda ilk çok kötü başlamıştım çalmaya falan. Yani çalamıyordum, yani başlamıştım derken çalan arkadaşlara dedim ki ya sizin seviyenizde ne zaman çalacağım? Oradan bir arkadaş dedi ki kimden çok seviyorsan ondan iyi çalarsın dedi. Ha dedim ki kimin kadar emek veriyorsam o kadar iyi yapabilirim. Yani bu iş emeğe dayanıyor arkadaşlar. Ne kadar emek verirseniz o kadar yapabilirsiniz. Yani kimden çok emek veriyorsanız ondan daha iyi yaparsınız. Bunu unutmayın. Evet, bir sınav koşullarına uyum sağla arkadaşım. Peki hocam burada ne demek istiyorsunuz? Yani müzikle çözme. Yani masanda bir yığın kitap, defter, dikkatini dağıtacak telefon, tablet vesaire olmasın. Çünkü bunlar olmayacak. Hatta sesli okuma falan da yapma. Neden? Bu seni yavaşlatır. Birinci dikkat etmen gereken şey bu. İkiye geldim, konsantrasyon. Hocam bir türlü konsantre olamıyorum. Yavrum o zaman ne yap? En zihinsel olarak en berrak ve en iyi, en motive olduğun zaman, genelde sabahlardır bu benim için. Yani o zaman çöz. Bunu sen biliyorsun. Ve hani ben bunu yapamıyorum deyip bir kenara çekilme. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Çöze çöze gelişeceğini unutma ve her yanlış bir nakış arkadaşım. Yani yanlışlarından büyüyeceğini unutma. Ne olur yanlışlarınızı özümsemeyin. Ya ben bunu neden yanlış yaptım diye irdelemeniz gerekiyor. Yanlışınızı eğer irdelemezseniz arkadaşlar bu paragrafta gelişemezsiniz. Yani bir paragrafta değil, hayatta da gelişemezsiniz. Ya ben nerede yanlış yaptım deyip ve niye yanlış yaptım deyip yanlışlarınızı ne yapacaksınız? Artıya çevireceksiniz arkadaşlar. Yani dikkat bozukluğu olarak filan gerçekten bir sağlık sorunun varsa bunda tıbbi destek alman gerekiyor. Şimdi geldim 3, altyapına uygun davran. Abi ilk önce kolaylardan başla yani. Sonra zorlaşsın. İşte ilk önce sürenin paragraf deneme günlüklerinden başlarsan feleğini şaşırabilirsin. O kitap biraz zor. O yüzden soru soru yani konu konu giden bir paragraf kitabıyla başla. Yani sürenin paragraf kitabıyla başlayıp sonrasında deneme günlüklerini çöz demeye getirmiş arkadaşım. Geçtim. Soru sayını ve hızını aşama aşama artır. İlk önce 10-20 soruyla başla. Yani ilk başladığın testte 100 soru çözersen bıkarsın. Bıktığın zaman da bir daha yapmak istemezsin. İlk etapta hızlı değil, doğru çözmeye odaklan. İrişir menzili maksuda aheste giden tez reftar olanın payine damen dolaşır. Ne diyor? Yavaş yavaş evladım, yavaş yavaş. İlk önce sürede tutma. Sonrasında süre tutarsın. Önemli olan doğru çözmen ve anlayarak çözmen. Bunu unutma. Peki hocam bunları bu şekilde başladık, çözdük. Sonrasında ne olacak? Sonrasında doyum noktasına ulaşacaksın. Yani bir paragraf denemesinde olduğu gibi karışık paragraflarından oluşan 22 ile 27 soru arasında zorlanmadan çözmeye başlayacağın zamanlar gelecek ki biz buna olgunlaşma diyeceğiz. Peki hocam ben bu doyum noktasına ulaştım, ne olacak? Ne olacak? Öğrendim bitti demeyeceksin. Bu yolda devam edeceksin. Oldum demek öldüm demek yavrum. Bunu unutma. O yüzden 20-30 soruluk haftada en az 3-4 gün belli zorluklarda paragraf testlerini çözmeye devam et. Bunu unutma. Hele bir de dil bilgisinden yapabiliyorsan ki bir haftalık kampımız var. O zaman Türkçe denemelerine geçebilirsin. Branş denemelerine unutma. Neymiş? Hayat bisiklete binmek gibidir. Pedal çevirmeye devam ettiğin sürece düşmezsin. Yani sürekli dinç ve dingin olmalısın ki bu süreci yönetebilesin. Bak bunu unutma. Her yanlış bir nakış. Yine diyorum. Yanlışlarından doğar insan. Ne kadar yanlış yaptın, bu yanlışlarına dönüp ya ben nerede yanlış yaptım dediğin sorular seni geliştirecek. Bunu unutma. Yani keskin kılıç olmak için çok çekiç yiyeceksin. Evet, her yanlış seni biraz daha ne yapacak? Uygun forma iletecek. Bunu unutma. Bir de paragraf çözerken ne olmalısın? Esnek olmalısın. Neden hocam? Çünkü anlam sorularının matematikte olduğu gibi net bir cevabı yoktur. Yani 2 artı 2 her zaman 4 etmez. Bir de bir düşünceyi anlatmanın çok farklı yolu vardır. Seni seviyorumla seni sevmiyor değilim aynı şeydir. O yüzden cevaplara geldiğin zaman bir cevap olabilecek şık, bir daha iyi cevap olabilecek şık vardır. Sen gidip daha iyi cevap olabilecek şıkkı işaretlemen lazım. O yüzden esneklik önemlidir.
Arkadaşlar bir de yorumu sınırlı tutmalısınız. Nasıl hocam? Yani bunlar bilgi soruları olmadığı için senin anlama ve düşünme gücünü ölçecek. Yani yorum bağlamdan kopmadan, parçanın bağlamından kopmadan yapabilirsin. Ama kendi yorumlarını parçaya katamazsın. Çerçevenin dışına çıkmaman gerek. O yüzden fazla irdeleme. Genelde aklına ilk gelenler de doğrudur. Unutma.